Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon Sim oynayacağız. Ve ben sürekli niye Turbo Games çekiyorum, hayvan şeyi çekiyorum diye sorarsanız. <laughs> Ben böyle zaten tekne oynanan oyunlardan falan çekiyorum ama isterseniz yorumlara yazın. Şey de çizebilirim. Yani çizebilirim diyorum ya. Şey de gönderebilirim böyle. Online şeyler olanlar online. Şimdi bir dakika. Tamam. Şimdi ilk olarak Blood Troll'e gideceğiz. Aa, harika. Tamam. Arkadaşlar. Level çok bunu böyle Dragon Sim'i ilk defa çekiyorum. Yani örümcekmiş şeyim. Yani şaşıranları biliyorum zaten. Şaşırın çünkü ilk defa çekiyorum. Ben de şaşırıyorum biliyor musunuz? Kör müyüm ben lan? Ha? Çok uzun abi ya. Tek de vuruyorum, o yüzden yere oturamıyorum. Benim de öyle. Ya Dragon Sim. Dragon Sim'in de öyle bir kötülüğü var arkadaşlar. Yere oturamıyor şu. Salak mısın? Vah. İğrençsin. Tamam. Biz şimdi girelim. Sıradaki. Acaba ne? Bu öldü. Sıradaki bu. Zalim orakçı. Lot trollü bu. Şimdi zalim orakçı. Havalan. Aferin kuzuma. Ve çok hızlıyım arkadaşlar. Hemen geçiyor lan. Böyle bir hızlı. Böyle hızlı hayvan var. Çok güzel bir dragon var. Mumyaları geçiyoruz. Şu örümceğe bağlayacağım arkadaşlar. Ha. Ihtı. Bu bana koşuyor mu? Kaçıyor lan. Bırakacağım abi, yazık. Kaçıyormuş zaten. Yere yok. Biz zalim orakçıya gidelim. O saldırgan. Orakçı beni bekle orakçı. Abi nasıl bir hız bu ya?
Puh. Puh. Vurma bana. Üf. Öldü mü? İğrenç. Yanardağ kardeşimize gidelim. Bulabilirsem eğer. Bulamayacağım. Var mısın bazısını? Bulamayacağım çünkü. Bulabilirim. Bilmem. Şu karşı evet bulabildim. Ya abi size bulaşan yok, kusura bakmayın. Pıh. Ha pardon. Ya ya. Durun hemen şöyle bir... Ya bu ne abi? Bu ne lan? Ya ben ne yapıyorum? Ya abi ne yapıyorum karakter? Anlamıyorum ben bu oyunları. Hayata yükseliyorum sanki. Oğlum çıkamıyor musun? Çık. Aşağı in. İnemiyor. Abi çok kötü. Pıhır. Pıhır. Öldü. Trex'e gidiyoruz arkadaşlar. Çabuk bitti birazcık. Böyle Doksim'deki gibi <sighs> İçeriye girdik. Aferin bana. Doksim'deki gibi böyle fazla şeyleri yok. Trex sandım. Bana saldırıyor. Bu bana saldırıyor. Sen ne yapıyorsun arkadaş? Yok bu bir şey yapmıyorum. Abi ya. Lan nerede? <laughs> Trex'i bulamıyorum. Herhalde salam. Koca Trex'i bulamıyorum. He. Level kaç lan bunun? Ya level yok. Bığır. Bığır. Ecle. Bak ben de atamıyorum böyle. Oyun bana uyuz olmuş. <laughs> Abi çok komik ya. Yere otursam iyi. Ya abi çok yuh. Yuh abi. Abi yuh diyorum lan. Ya, vuramıyoruz işte. Ha vurdu. Evet bu kadar kolay biten Dragon Sim. Aa, çok güzel. Çok güzel abi çok güzel. Çok güzel. Bana. Tövbe tövbe tek atıyorum arkadaşlar. Şimdi. Çok önemli bir şey değil kusura bakma. Ya tek atma oğlum ya. Yine ben şöyle.
<laughs> Cool bir yank yapacağım. Adamdan kopya çektim bir tane. Artemida Games. Burada onda abone olabilirsiniz. O kardeşimizden. Ya ama İngiliz. Abi ya abi çıkacaktım. Bence ben bir saat çıkamayacağım. Videoda böyle bidemeyecek, tamam mı? Hoppala. Ya Allah'ım yeter artık. <laughs> Arkadaş çıkamıyorum la. Ben cool bir yank değilmişim. Cool değilim ben o zaman. Oyun bana bunu anlatıyor ya. Küstüm oyun. Ben seni YouTube'a gönderiyorum. Sen beni burada cool bir yank yapmıyorsun. Ay Allah cezanı. <laughs> Salam be salam. <laughs> Bu ne ya abi ya. Çık abi. Çık. Çık. Heh. Du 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 dun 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 dun. Cool. Bu arada ben gördüğüm yazıdan yapıyorum. Ben. Git. Dun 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 dun. Flame. M M bu ne? Sıfır bunların hepsi. Aklan. Erke. Bunun cinsiyeti neymiş? Çatırmayın beni. Dur. Bu. Ha arkadaşlar bunu Dragon'a göre. Ben bunu yapamayacağım. Bakalım. Hala buz. Bakalım şimdi arkadaşlar ona göre herhalde. Abi ya bak oyunun zekası varmış. Çok beğendim. Oyunun zekası varmış. Deneyelim buz lan. Neyse. Bu dursun. Bu şimdi cool yani mesela. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. Bugünkü videomuzda bu kadar izlediğiniz için bir dakika bir şey deneyeceğim. Abi bir şey deneyeceğim. Gördüğünüz gibi bugünkü videomuzda bu kadar ama önce şunu öğreneceğim. Abi bu ne lan? Ponic Bone sanki. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir bitirebilirsen. Tamam bugünkü videomuz bu kadardı abim. Abi otursun. Abi oturabilse keşke ya. Buraya. Bugünkü videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gözümü gönder. Göster gözümü. Açık olsun oyun. Heh. Eşhedü ellehe. Neredesin lan sen? Abi şeyin yüzünü göremiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.